Arsenal takımı bugün bir açıklama yaptı. Resmi bir açıklama. Yolları ayırdığı, serbest bıraktığı oyuncuların listesi. Hazırsa bir ekrana verelim. Şöyle bir bakalım kimleri e, serbest bırakmış. Wilshere, Cazorla, Mertesacker, e, Bola, Krian, Dragomir, Eyoma, Yasin Fortune, Haddert, Johnson, Keto ve Moore. Şimdi birinci sırada Wilshere var. Fenerbahçe'nin de anlaşmak üzere olduğu bir oyuncu. Mertesacker e, Alman oyuncu, iyi bir savunmacı, tartışmasız. Başarılı bir isim ama Mertesacker Arsenal'in altyapısında görev almak istediğini söylemiş, dile getirmiş. Burada birinci sırada kuşkusuz Wilshere, Jack Wilshere ama e, daha belli değil.
Cazorla da İspanya falan dediler ama o da çok iyi bir oyuncu ama uzun uzun, uzun süredir bir sakatlığı var.
Daha belli değil. Cazorla bir yarı ele geri dönmüş.
Santi Cazorla çok efsane bir adamdır ama ya. Çok iyi oyuncu.
Çok çok çok.
Ama ben Wilshere konusunda tabii Wilshere konusunda bugün dön, dönmüş olsa bile şunu ilave edeyim.
Döndü, resmi olarak döndü.
Dün rakamlarla birlikte verdim. Bu bilginin ve bu istihbaratımın da arkasındayım. beş milyon euro imza parası. Bunu kulüp açıklar ya da açıklamaz bilemem. E, ve beş milyon euro da senelik Wilshere'e kaç sene sözleşme tam bilmiyorum. Senelik beş milyon euro da oyuncuya verecek şekilde benim istihbaratıma göre bu iş bitti. Wilshere'le Fenerbahçe işi son noktaya kondu yani.
Yine de hani işte deriz ya böyle bir ah, bir virgül ama dediği doğru, artık iş bitti gibi duruyor.
Islak imza olmadan tabii.
Ee, şimdi Fenerbahçe'ye tabii geçelim buradan yavaş yavaş e, konuyu Fenerbahçe'ye doğru evirelim. E, hem Arsenal'in serbest bıraktığı oyuncuları da ekrana yansıttık. E, Cocu ikinci kez takımın başında sahaya çıktı. E, bir teknik adam gözüyle şöyle bir e, Cocu'yu ekranda bir dolaştıralım arkadaşlar, bir görelim. Psikolojisine bir analiz edelim hocanın. E, Fenerbahçe taraftarı son derece kendisine güveniyor. E, Ali Başkan'ın zaten e, güvendiğini, güvenmese zaten getirmez, onu söyleyelim. <laughs> E, Ali Başkan'a da çok büyük bir güven var taraftarlar tarafından ki bugün e, ciddi anlamda bir kombine kuyruğu vardı statta. Fenerbahçe taraftarı anlaşılan o ki içeride tam oynayacak, kapalı gişe. Cocu'ya destek var. Cocu oyuncuları analiz ediyor. Yurt dışı kamp programı da tamam. Bir şöyle bir Cocu'yu bir ekranda görelim arkadaşlar. İşte Cocu bakın ya e, tercüman Deniz'le birlikte sağ kenarına doğru geliyor. Philip Cocu, Hollandalı teknik adam. E, çok özgüven sahibi tabii. Futbolculuk kariyeri de çok başarılıydı Ender.
Tabii. Tabii çok.
E, şu var ki kaliteli.
Çok kaliteli bir oyuncuydu. Kaliteli.
Hep istikrardan yana bir isim. Barcelona'da yıllarca orada oynadı. Teknik adam beş yıl Eindhoven. beş yıl, üç yıl şampiyonluk. E, Fenerbahçe'ye e, şöyle ekti tohumu bu sene. İstikrar, kurumsallaşma, altyapı, e, çok fazla e, Maliyeti uçuk oyuncular değil, alttan da öz kaynaklardan da değerlendirip Cocu'nun eline verip Cocu da bu oyuncuları takıma monte edip sonraki planda satış ve ciddi anlamda gelir.
Evet.
E, ifadelerini, yüz ifadelerini nasıl gördün ki sen de hep buraları iyi bilirsin saha içini.
Ya bir kere toplantıda da gördük, çok sakin, özgüvenli bir oyuncu zaten. Oyunculuğunda da öyle değil, hocalığı da öyle. Ya zaten son işte Hollanda basınından açıklamalar da geldi oradan. O, onun yapısıyla ilgili Aykut Hoca'ya benzetmeler oldu zaten ikisinin karşılaştırmasından. Aykut Hoca da bildiğimiz üzere çok sakin, soğukkanlı bir antrenör. Futbol stilleri de birbirine benzetildi ama şimdi oyun okumaları ama bence aralarında bence büyük farklılıklar olduğunu düşünüyorum.
Oyunu okumaları.
Çünkü bir kere Hollanda Ligi ile Türkiye Ligi çok farklı. Şimdi Hollanda Ligi'nde diyoruz ya o dört dört üç oynuyor diye e, P S V. Ya takımların yüzde sekseni dört dört üç oynuyor.
Evet.
Takım ma- maçların çoğu üç üç, dört üç, beş üç, üç iki, üç sıfır, dört sıfır. Yani Türkiye Ligi'nden biraz çok farklı bir lig bence. Orada orada sağlam, yani iyi bir savunma yaptırarak futbol oynattığı söyleniyor. Eleştirildiği konuşuluyor. Ya tabii bunlar konuşuluyor konuşuluyor ama önemli olan şu anda Fenerbahçe'de ne yapacağı, ne vereceği.
Ne vereceği.
Çünkü beklentinin büyük olduğunu biliyor bence. Yani o da buraya gelirken Fenerbahçe'nin nasıl bir camia olduğunu, taraftar yapısını, Türk futbolunu elbette ki araştırmıştır.
Evet.
Zaten artık dünya birbirine o kadar yakın ki ligler, bunları mutlaka biliyordur. Ama bazı şeyleri elbette değiştirecektir. Önemli olan bence eline verilecek kadro, ee, sağlamcı bir savunma yapacağı söyleniyor. Ama Türkiye Ligi'nde tabii ki de savunmayı sağlam yapabilirsin ama bir Aykut Hoca'ya bile eleştiriler nedendi? Türkiye'nin en çok gol atan takımı ama nedendi? Coşkulu, hızlı futbol, e, baskı kuran bir futbol isteniyordu. Ama şu şansı var bence. Ali Koç'un çok büyük kredisi var. Şimdi takım dört senedir şampiyon olmamış. Lige iyi başlayabilirse, bu da bence çok önemli. Lige iyi başlaman lazım. Bunlar yani takımı da ateşleyen, seyirciyi de ateşleyen, camiayı da bütünleştiren bence. Yani iyi futbol elbette oynatmasını istenecektir ama yani yavaş yavaş kademe kademe inşaat yapan bir hoca bence.
Evet.
Gittiği ilk senede zaten dördüncü bitirmiş. Ondan sonra şampiyonluk gelmiş. Mutlaka sabırlı olacaklardır. Zamanla bunların tartışmaları çok olacaktır. Ama benim şunu beni hiç hoş karşılamıyorum açıkçası. Yani Aykut Hoca gibi oynatacak. Birbirlerine çok benziyorlar. Ya bence çok çok farklı olacaktır.
Bu arada yirmi bir Hollanda basını kaynaklı bu haber. Henüz bizim basınımıza yansıdı mı bilmiyorum ama yansımadıysa da ilk biz verelim. yirmi bir Temmuz'da Feyenoord'la bir hazırlık maçı oynayacağı bilgisi var Hollanda basınında Fenerbahçe'nin.
Orada da muhtemeldir ki e, net bir şekilde yirmi bir Temmuz'dan ortalama bir ayımız var. E, Cocu'nun kafasındaki sistem ne? Bize önümüzdeki sene ne izletecek? Hakikaten Hollanda'da eleştirildiği gibi sağlamcı bir futbol, işte Aykut Hoca'nın Fenerbahçe'si e, konumu gibi bir futbol mu oynatacak? Yoksa e, beklentilerde olduğu gibi dört üç üç sistemiyle sağdan, soldan, merkezden sürekli hücum eden, rakibi kafes altına alan Zico'nun Fenerbahçe'si gibi Fenerbahçe mi izletecek? E, net bir şekilde muhtemeldir ki yirmi bir Temmuz'da göreceğiz. Eğer program değişmezse.
Bir de tabii şu var. Ben dün biraz e, onun takımıyla ilgili bir araştırma yaptım. Yani merak ettim açıkçası. Tabii biliyoruz P S V'yi izledik ama evet, çok ayrıntılı böyle analizlerine falan. Orada baktığım, gördüm. Tabii maçlar çok gollü geçtiği için bazı şeylerde yanılabiliriz. Ligin de farklılığından. Ama topu çoğu zaman rakibe veren futbol oynamış açıkçası. Hani bizim ligimizde mesela Fenerbahçe'nin herhangi bir takımla oynadığı zaman, yani üç büyükler dışında veya dört büyükler dışında yüzde altmış civarları topa sahip olur ya. E, Cocu'nun takımlarında genelde kafa kafaya veya daha alt, yani da kontra atak futbolunu tercih ettiği çok maç var. Ya tabii bir sürü farklı fikirler olabilir ama elindeki kadro bence, yani artık futbolda dört dört üç oynayabilirsin ama maç içinde değişiyorsun artık. Yani değiştiriyorsun. üç beş ikiye de dönebiliyorsun. dört iki üçe bile dönebiliyorsun veya iki altı bir biri dönebiliyorsun. Ya maç içinde artık varyasyonlar çok değişiyor. Yani artık biraz futbol şey oldu yani mevki mevkiler bile yer değiştirebiliyor.
Mevkilerden bağımsız bir oyun izleyebiliyoruz.
Evet.
Bir de yani şunun ayrımını yapmamız lazım. Bu aslında biraz şey gibi, hani hep diyoruz ya, eğitimden önemli şey okul öncesi eğitimdir diyoruz ya. Maalesef Türkiye'de de futbol severlerin artık şu e, düşünce tarzından sıyrılması lazım hocam. Bilmiyorum sen bu konuda ne düşünüyorsun? Büyük vizyonu olan işte Ali Koç, vizyonu çok geniş bir adam. Bilgi birikimin yanında maddi güç olarak da ciddi bir maddi gücü var. Tamam, bunu belki kulüpte kullanır, kullanamaz. UEFA kriterleri vesaire, bunlar ayrı bir tartışma konusu ama herkes şunu bekliyor. Ben sosyal medyada özellikle sosyal medya taraftarın artık nabzı günümüzde. Yani çok en etkili e, iletişim kaynağı. Taraftarda şu beklenti var. Ali Koç geldi, süper bir kadromuz olacak, eseceğiz, gülleyeceğiz. Aman Allah'ım neler yapacağız. İşte Şampiyonlar Ligi'nde şöyle olacağız vesaire vesaire. Ama şunu unutuyorlar. Ali Koç şifreyi verdi aslında. Dedi ki biz hocamızla bizde bıraksın istiyoruz. Bundan sonraki başarılarını da hep konuşmak istiyoruz. Tamam belki ilk yıl yurt dışı tecrübesi ama uzun süreler çalışmak istiyoruz. Seneler çalışmak istiyoruz. Yani artık bir istikrar. E, Aykut'un da dediği gibi Fenerbahçe konusunda başında e, bir kurumsallaşma. Hep söylüyorum bunu. E, Sayın Ali Koç aylar öncesinden İnsan kaynakları, futbol insan kaynakları e, firmalarıyla İngiltere'de çalışmaya başladığını söyledi. Topçu aramada, hoca aramada bunlardan yararlandığını söyledi. Şimdi böyle bir vizyonda olan bir adamdan sadece parayı bastıracak, yüz milyon euroluk kadro kuracak, esecek, gülleyecek beklersek ki bekleniyor, büyük hata olur. Çünkü şunu tekrar altını çizerek hatırlatayım. Bundan iki sene önce Beşiktaş ilk şampiyon olduğunda Fenerbahçe tarihinin en pahalı kadrosunu kurmuştu. beş, sekiz milyon euroya kurulan kadroyla Beşiktaş beş puan farkla şampiyon oldu. elli beş altmış milyon bandında bir kadrosu vardı Fenerbahçe'nin. Yani o yüzden Ali Koç'u veya Philip Cocu'yu inşallah hem Türk spor kamuoyu hem Fenerbahçe camiası baskı altına almaz. Ali Koç kafasındaki mantaliteyi kulübe oturtturur. Philip Cocu Hollanda'da bizim senelerdir söylediğimiz gibi total futbol, total futbol, işte fundamental falan bunları hep konuşuyoruz ama bunların altını doldurmamız lazım. İşte bırakalım ki Philip Cocu bunu sağlasın. Belki de Philip Cocu önderliğinde diğer kulüplerde de bunlar yayılır. Buna izin vermemiz için popülistliği bırakmamız lazım. Bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
yüzde yüz haklısın. dört üç üç sistemini tercih eden bir e, yapısı var Cocu'nun. Tabii şimdi bu oyuncu grubu o sisteme uyar mı, uymaz mı? Mutlaka hoca transfer istiyor. İşte Bastos e, adı geçiyor. Bastos'ta da e, şu an itibariyle tabii şu an itibariyle bir problem gözükmüyor ama e, olma ihtimali de var. Olma ihtimali olmama ihtimalinden fazla. Bastos tam da uygun bir santrafor kabul edelim.
Ya Türkiye'de çok gol atar hangi takıma gelirse doğru. Ama iki tane önemli şey var Bastos transferinde. Hangi kulübe gelirse bu söylediğim geçerli. Bir, oyuncu boşta olarak gözükse de tekrar söylüyorum Sporting Lisbon gibi Avrupa'nın e, piyasa gediklisi olan bir takım bu kadar oyuncuyu bu kadar çabuk bırakmaz. Şimdi kağıt üzerinde bırakmış gibi gözükse de genelde kararlar oyuncu lehine alınıyor olsa da herhangi bir davalık süreçten bahsediliyor. Avrupa basınında yazıyor bu. Örnek veriyorum, Bastos yarın Beşiktaş'a imza attı. Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a imza attı. Tak bir davalık süreç oldu. FIFA, UEFA karar verdi. Dedi ki Sporting Lisbon'un da hakkı vardır. Şu kadar para ödenmesi gerekiyor. Al kucağında sezonun ortasında bu mali disiplinde bir bomba bulacak kulüp. Bu bir. Ama ikincisi oyuncuya baktığın zaman oyuncu ve menajeri bunu haklı olarak kullanıyorlar. Bastos gibi bir adam. Geçen sene yaptıkları ortada. E, piyasada da adı olan bir oyuncu hakikaten. Muhtemeldir ki ben Gomez etkisi yapacağını düşünüyorum. Mario Gomez etkisi hangi takıma gelirse gelsin. beş milyon euro imza parasından bahsediliyor. Beşiktaş kanadında yedi milyon eurolardan bahsediliyordu. Menajer payı ve imza parası. Fenerbahçe bunu ne kadar düşürdü? Şu an bilmiyorum ama beş milyon konuşulan rakam. E böyle bir durumda üç senelik imza atsa bu adam beşer milyondan zaten on beş milyon euro imza parası bilmem ne.
Ama Sporting'de bir sıkıntı var diyorlar.
E sıkıntı şu, Sporting Lisbon
Orada büyük sıkıntı var.
Bonservis istiyor diyorlar.
Sporting Lisbon oyuncuyu yani hem Bastos hem de Bastos gibi ayrılan oyuncularla alakalı bir dava süreci başlatma e, hevesinde.
Batarız demişler yani.
Tabii.
Çok büyük bir meblağ var. Hepsi ayrıldığı için biz böyle olursa batarız demiş.
Tabii topladığın zaman ya dört beş tane topçu var.
Onun için oradan bir belirsizlik var.
Aynen öyle hocam.
Ama Bastos önemli olan
Ha bu topa girilir mi? Girilir.
O risk alınır.
girilir ama kolay değil.
Alınır.
Peki.
Kolay değil çünkü Bir an önce alman lazım. Önünde kısa bir dönem var ama. Belki bu dava süreci uzun sürebilir.
Reklama gidelim mi?
Tabii abi.
Değerli seyirciler, rapor devam edecek ama kısa bir ara.